Burçların duyması gereken acı gerçekler. Sevgili Koç burcu, herkes senin rakibin değil. Bazıları birlikte yürümek için yanındalar. Sevgili Boğa burcu, değişim düşman değildir. İlerlemeni sağlar. Bırakmak kaybetmek anlamına gelmez. Sonunda nefes almak demektir. Sevgili İkizler burcu, hayatın zor taraflarını görmezden gelmek seni tüketir. Bir de yeterli olmak için her şeye yetişmek zorunda değilsin. Sevgili Yengeç burcu, birileri tarafından tamamlanmak arzusuyla hareket ettiğin sürece eksilirsin. Ve terk edilme korkusu aşkından daha güçlü olmamalı. Sevgili Aslan burcu, alkışlar içindeki aşkın önüne geçmemeli. İnsanlar sana hayranlık duymasa da değerli ve güçlüsün. Yalnızlığın samimiyetsiz alkışlardan daha iyi olduğunu fark etmelisin. Sevgili Başak Burcu, eleştiri okları günün sonunda sana dönecektir. Senin kusur ve dağınıklık dediğin o şeyin özüdür bazen. Sevgili Terazi Burcu, herkesi memnun edemezsin, bu bir. Kararsızlık en kötü karardan daha kötüdür, bu iki.